Evet arkadaşlar, Alabarda'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Farklı kütüphane falan dediniz. Buyurun size farklı kütüphane getirdik bu bugün.
Gördüğünüz üzere bizde kütüphane bol.
Kitap da bol. O yüzden de bunlarla sizinle paylaşmaya devam ediyoruz. Bugünkü konumuzda biliyorsunuz bilim insanları ve bilim adamlarını anlattığımız bir serimiz vardı. Giordano Bruno olsun, Galileo olsun gibi bir sürü isimlerden bahsettik. Şimdi sırada tarihin ve bilim adamlarının arasındaki en büyük isimlerden birine geldi. Isaac Newton.
Newton.
Bildiğiniz üzere Isaac Newton bilim dünyasının en önemli isimlerinden bir tanesi. Belki de Einstein'ın adı alınan, anılana kadar en ünlüsü, en iyisiydi.
Kadar ki en ünlüsü, en ünlüsü.
Einstein'dan sonra ikinciliğe düştü diyebiliriz. Şimdi Isaac Newton bir kere ilk değinmemiz gereken noktası belki Asperger olması diyebiliriz.
Hı hı, aynen, aynen. Onda da var.
Çünkü biliyorsunuz bilim adamları arasında Asperger hastalığı çok e, meşhurdur, çok yaygındır.
Yaygın.
Nedeni de Asperger'in aslında insanları dahiliye doğru iten bir noktasının olması.
Ya bir de tek bir konuyu çok yoğunlaştırıyor, odaklayabiliyorlar. Öyle bir enteresan bir şey var. Bir yandan da tabii sosyal zekada geriliği, ciddi sosyal zeka geriliği de yapıyor. Ama öbür yandan da analitik zeka müthiş ileri oluyor falan.
Aynen öyle. Ve şimdi Isaac Newton bir kere sosyal zekası ciddi geride bir arkadaşımız.
Ciddi düşük.
<laughs>
Aynen, aynen. Yani şey, e, abi şey yani zaten evden filan çıkan böyle arkadaş edinen şunu bunu yapan bir adam değil.
Değil.
Yani üniversitede de zaten sevilmeyen bir adam.
Şimdi anlatacağım zaten.
Heh, pardon.
Ben özellikle on sekiz yaşından öncesini almadım konunun için ama on sekiz yaşından önce de ciddi sıkıntıları var Isaac Newton. Özellikle sosyal zeka geriliğinden kaynaklı olarak. Ama aynı zamanda Asperger'den kaynaklı bir şekilde de beyni bir kere değişik çalışıyor. Asperger'lerin önce bir küçük oraya değinelim. Asperger'li olanların beyin yapılarında e, beyin lobları, daha doğrusu bölümleri, lob değil, beyinlerinin bazı bölümleri diğer bölümlerle anlaşmaya ihtiyaç duymadan çalışıyor.
Hı hı.
Yani mesela sende bende beynin her tarafı birbiriyle elektrik akımını aktarıyor, anlaşıyor, işte konuşuyor vesaire.
Evet.
Hani o beyin bir beyin komple çalışması var. Ama gelin görün ki Aspergerliler de beynin bazı kısımları diğer kısımlarını tamamen kapatıyor.
Hı hı.
Orayla hiçbir iletişime girmeden çalışmaya başlıyor. İşte bu da demin bahsettiğim tek bir noktaya odaklanmayı sağlıyor.
Sağlıyor.
Hani biz o yüzden birçok şeyde mesela aklımız dağılır, böyle fikrimiz dağılır, dikkatimiz dağılır. Ama Aspergerliler de dağılmaz. Tek bir noktaya odaklanırlar ve hatta tek bir konuya öyle bir odaklanırlar ki mesela e, Nobel'i alana kadar kasarlar, tamam mı?
Aynen.
Hani sonuna kadar giderler.
Celal Şengör'de de var örneğin Türkiye'de ünlü Asperger sendromu olanlardan biri de Celal Şengör.
Gelelim Isaac Newton'a tekrardan. Bir kere Isaac Newton dediğimiz gibi sosyal zekası zayıf, ağzı sıkı, kapalı, gizli gizli çalışan, bir sürü gizli iş yapan, bildiğimiz bilim, temel bilim dallarına yaptığı çalışmalar dışında gizli çalışmaları da olan bir insan.
Hı hı.
Ama bu kadar gizli yapmasına, kendi yaptığı bulguları, bilgileri saklamasına rağmen Gene de dünyanın en önemli isimlerinden biri olmayı başarıyor.
Hı hı.
Şimdi gelelim önce bin dokuz yüz altmış, bin altı yüz altmış beş yılına. bin altı yüz altmış beş yılında Londra'da veba var.
Hı. Veba var.
Ve çok korkunç bir veba var. Cambridge kapatılıyor. Ki Londra'nın biraz dışında olmasına rağmen Cambridge, Cambridge de kapatılıyor ve pandemiden dolayı herkes evine gidiyor.
Tabii.
Newton evde iki yıl kalıyor.
Hı hı.
Yani bin altı yüz altmış beşte evine dönüyor. Evine dönüyor. Evi de Woolsthorpe, Cambridge'in, e, yaklaşık yüz altmış yüz yetmiş kilometre kuzeyinde.
Ayranı güzeldir.
Kuzey İngiltere'de bir yer. Babasının çiftliğine gidiyor. Tam anlamıyla babasının çiftliğine gidiyor ve iki yıl orada kalıyor. Ancak pandemiden hadi eve geldik evde oturup LoL oynayalım demiyor.
Hı.
İki yıl boyunca it gibi çalışıyor. Gerçekten eve kapanıyor kendisi. Çoğu bulduğu fikri, çoğu bulduğu şeyin temelini evde kuruyor.
Orada atıyor.
O evde yapıyor. Bunların içinde en büyüğü ve en önemlisi belki de kalkülüsü bulması ve kalkülüsü geliştirmesi yatıyor.
Hı.
Bunu kendi babasının evindeki çiftlikte yapıyor. Bunun dışında birkaç icadı var. Ee, orada ışıkla ilgili, optikle ilgili çalışmalarını devam ettiriyor. Ki kendisi gençlik yıllarında zaten, e, optikle ilgili bazı çalışmaları vardı.
Var.
Asistan olarak çalıştığı, e, yerde falan böyle hani o prizmanın ışığı kırmasını falan orada keşfediyor ilk olarak ama onunla ilgili çalışmaları daha sonra yapıyor.
Hı hı. Hı hı.
Daha sonra bu ünlü elma ağacı da zaten babasının çiftliğinde bulunan bir elma ağacı. Hani oradaki elmanın da orada düştüğü rivayet ediliyor.
Hı.
Tabii onun elmanın düşüp düşmediği gerçekte bilinmiyor. Ama o elmayı da orada gördüğünü düşünüyor herkes. En azından ağacın orada olduğu biliniyor. Bunun dışında sosyal zekası dediğimiz gibi düşük olduğu için hani dışarıyla bir teması yok. İki yıl boyunca eve kapanmış. I Q'su yüksek ve çalışıyor, çalışıyor, çalışıyor. Orada bir sürü şey buluyor. Bundan sonra bazı şey kısımları da var. Sadist olduğu noktalar da var. Bunu da çiftlik hayatındayken görüyoruz biz, en azından öyle oradan öğreniyoruz daha sonradan. Ee, bazı hayvanlara hani işkence ediyor gibi aslında anatomi incelemesi adı altında yapıyor.
Ha.
Ama canlıyken yapıyor bazı şeyleri ve hani bugünkü şartlarda hayvan hakları ayağa kalkmıştı.
Ha. Ama işte bugünkü şartlarda şimdi o zamanlarki insanların hayvanlara bakış açısı da şimdikinden farklı.
<laughs> Evet.
O yüzden net bir şekilde sadist.
Hani en fazla babası belki kızmıştır, mındar ettin hayvanı diye.
Ya tavuk önemli bir gösterge bu arada. Yani Isaac Newton'un ailesi zenginmiş.
Evet.
Çünkü o tarihlerde öyle tavuk kümes beslemek falan filan böyle tavuğun olması, bir de bunun böyle oğlanın içeri girip kümeste böyle rahat rahat şey yapması zor iş.
Evet.
Demek zenginler baya.
Tabii tabii yani maddi durumları kötü değil zaten. Hani çocuğu Cambridge'de okutmak da ucuz bir şey değil bu arada.
Tabii.
Hani Asperger'li bir çocuğu.
Doğru.
Bunun dışında Isaac Newton iki yıl sonra tekrardan Cambridge'e geri dönüyor.
Hı.
Yolda geri dönerken de bu arada boş durmuyor ve orada optikle ilgili çalışmalarını yapıyor. Adam yolda at arabasında optikle ilgili çalışmalar yapıyor. Aynadan geçen ış-, şey pardon, at arabasının camından geçen ışığın kırılmasını falan inceliyor. Hani böyle bir manyak <laughs> aslında.
Evet abi ya zaten böyle bir adamın yüksek sosyal I Q zekasının olması mümkün değil. Ya E Q olmaz bunda ya.
Aynen öyle.
Düşünsene beraber bara gidiyorsun. Orada bir şeyler yapıyor. Yine bir şeyler buluyor falan. Aa ne buldum? Birayı buldum filan. Oğlum içiyorduk. Yok abi ben yapmayı buldum filan.
Onu da bulabilir çünkü simyayla da ilgileniyor kendisi ama o biraz daha ileride anlatacağım.
Ha işte zaten.
Isaac Newton tam bir işkolik işte. Yani hani buradan bunu anlıyoruz, tamam mı?
Öyle. Evet evet.
Hani yedi yirmi dört çalışıyor adam. Cambridge'e dönüyor, orada da çalışmaya başlıyor. Ama Cambridge'e döndüğünde e, bin altı yüz altmış yedi yılında kendisi adını duyuracak ilk icadını üretiyor. Yansıtmalı teleskop.
Ha.
Yansıtmalı teleskop nedir diye sorarsanız arkadaşlar, bin altı yüz altmış yedi yılına kadar bütün teleskop merceklerden üretiliyordu. Ve mercekler ne kadar büyükse o kadar iyi gösteriyor.
İyi gösteriyordu.
Çünkü gelen ışığın kırılmasını vesairesini daha iyi yansıtıyor, gösteriyor vesaire.
Hı hı.
Ancak merceklerde bazı sorunlar var. Bir, netlik sorunu var. Netlemek çok zor. İkincisi çok büyükler.
Hı hı.
Hakikaten gözlem evleri kurmanız gerekiyor. Bir mercekle işte Jüpiter'e bakacaksınız. Yani gözlem evi lazım Jüpiter için. Hemen şurası <laughs> falan. Teknik olarak uzayda bu kadar kısa ya.
Aynen.
Yalnız bu kadar optikle ve ışıkla ilgilenen Newton çok basit bir şekilde yıllar evvel bulduğu bir fikri de teleskoba uyguluyor ve ayna kullanıyor. Teleskopun içinde mercekleri çıkarıyor, ayna koyuyor. Aynalardan yansıtmalı bir yapı yaratıyor ve böylece inanılmaz netliklerde ve o gün var olan teleskopların on katı küçüklüğünde bir teleskop üretiyor. Ya baya baya masana koyup bakabildiğin te- ilk teleskobu aslında Isaac Newton üretiyor.
Tam mucit ya.
Tam mucit. Bu ürettiği teleskop sayesinde de zaten yıldızları, gezegenleri vesaireleri araştırmaya başlayınca da insanların ilgisini çekmeye başlıyor. Ve Isaac Newton'un hayatına Isaac Barrow giriyor.
Hı.
Isaac Barrow bu noktada Cambridge'de çalışan bir, zaten o da bir profesör. Bu keşifini fark ediyor Newton'un ve onu alıp Royal Society'ye gönderiyor teleskobu.
Hı.
Şimdi normalde dediğimiz gibi Isaac Newton herkesten uzak, asosyal bir yaşantısı var. Yani bulduğu veya bulduğu hiçbir şeyi Royal Society ile paylaşmıyor.
Hı hı.
Veya yazılarını hiçbir yerde paylaşmıyor. Bir gazetelerde bilmem ne de ki o dönemde inanılmaz bilim gazeteleri, inanılmaz bilim fanzinleri var. Hatta ve hatta şöyle bir şey söyleyeyim size. Ee, o dönemde bizim şu an kahve kültürü diyebileceğimiz bir kahvehane yapısı var. Kahve kültürü yapısı var. İnsanlar oraya gidiyorlar, bağırış çağırış bilim tartışıyorlar.
Hı.
Hani bugün nasıl Fenerbahçe, Beşiktaş ne olacak tartışılıyor kahvede.
Hı.
O zaman bilim tartışılıyor.
Evet.
Gerçekten böyle ve, ve profesörlerle beraber halk da gidebiliyor oralara. Ya halktan biri gidiyor abi mesela, ya bence dünya dönmüyor ya diyor oradan öbürü. Başka bir tane profesör diyor ki dünya dönüyor çünkü şöyle şöyle oluyor, böyle böyle dönüyor diyor. Burada ciddi bir tartışma var. Ve bu tartışmaların içinde Isaac Barrow giriyor. Ve Newton'un bazı fikirlerini de buralarda anlatmaya başlıyor.
Hı.
Newton'un adı bu şekilde tanınmaya başlıyor. Çünkü böyle yerler Newton için bir kabus.
Tanımaya başlıyor. Kabus.
Onun gibi asosyal bir adamın öyle kalabalık bir yere girmesi düşünülemez bile. Bunun dışında Isaac Barrow Newton'un teleskobunu Royal Society'ye gönderdiği zaman Royal Society'de ciddi bir şey çıkıyor.
Hı.
Bir olay oluyor. Yani hani bu kim?
Tabii.
Yani nasıl buldu? Bu ne, nasıl bir fikirle getirdi bunu?
Fikirle girdi.
Nasıl bir altyapısı var vesaire diye Newton'la tanışma şeyleri başlıyor. O dönemde Newton'la bir şekilde tanışıyorlar, ediyorlar, mektuplaşıyorlar vesaire. Ve Newton'ı Royal Society'ye kabul edilme şeyleri başlıyor bu dönemde. Ancak Royal Society ile Newton'un ilişkisi yükseldikçe Newton'un ezeli düşmanı Robert Hooke devreye giriyor.
Korsan lan o.
Evet, yani aslında bir korsanın ismi gibi ama Robert Hooke, hani sonunda Hooke, sonunda E var.
Ha, oradan yırtmış tamam.
Aynen oradan yırtıyor. Aslında bu Robert Hooke denen adamı biraz da böyle Mozart ve Salieri gibi bile bakabiliriz, anladın mı? Hani büyük bir kıskançlık. Aslında çok iyi bir Robert Hooke o dönemde Royal Society'nin yıldız çocuğu.
Ne?
Ama en zekisi, en süperi, en çok makale yazanı, en çok bilim şeyinde çıkaranı falan böyle bir herif, tamam mı?
E.
Hani şovlar yapıyor Royal Society. Ama bir anda böyle Newton diye bir tane bir çaylak gelince, bir yeni yetme, sinirleniyor herif, tamam mı?
Ne?
Alıyor abi Newton'un <clears throat> işte teleskobunu. Diyor ki işte merceklerde şöyle hata yaptı, aynalarda böyle hata yaptı, bilmem ne bir şeyler yazmaya başlıyor. Bir karşılıklı atışma başlıyor ilk olarak. Newton da buna bir karşı cevaplar veriyor ve mektuplaşmada bayağı hakaretlere varan mektuplar hala bildiğim kadarıyla duruyor.
Duruyor.
E, hakaretlere varan mektuplar dönüyor aralarında. Ama ikisi de Royal Society'ye giriyor. Yani daha önce Robert Hooke zaten Royal Society'nin içinde.
Vardı.
Newton da kabul ediliyor Royal Society'ye. Bu dönemde bu atışmalarla beraber Newton aslında bir noktada ününe ün de katmış oluyor. Çünkü birinin sana sataşması seni ünlendiriyor aslında.
Tabii.
Bu noktada son olarak şuna değinmek lazım. Teleskopta neden ayna kullandığına dair bir makale, bir yazı yayınlıyor. Bunu da Robert Hooke'tan kaynaklı olarak hani onu terse yatırmak için yapıyor aslında.
Hmm.
Ve diyor ki hani Isaac Newton, ışık bilindiğinden farklı ve beyaz renkte değildir. Işık aslında yedi tane rengin birleşiminden oluşuru ilk olarak burada söylüyor Isaac Newton.
Ha.
Ve bunu da zaten çocukluğunda prizmalarla, aynalarla vesaireyle ışığın kırılmasından fark etmişti ve orada bulmuştu. Hatta kendisinin bir deneyi var on sekiz yaşından önce gelen güneş ışığını ki bir bodrum katında yapıyor bu deneyi. Sadece bir böyle yukarıda bir küçük bir pencere var. Oradan çok az bir ışık geliyor. O gelen ışığı prizmaya yansıttırıyor ve düz beyaz ışığın prizmadan sonra yedi renge ayrıldığını görüyor. Daha sonra başka prizmaları o ayrılan yedi rengin her birine koymasına rağmen o renkler ayrılmıyor.
Hmm.
Yani sarıya da prizma veriyor. Sarı hala sarı devam ediyor.
Aynı sarı olarak devam ediyor.
Bir daha bölünmüyor. Ve buradan da Isaac Newton ışığın aslında e, beyaz olmadığını, yedi tane farklı rengin birleşmesinden ortaya çıktığını keşfetmiş oluyor.
Çıktığını.
Şimdi bu keşifle beraber normal teleskoplardaki merceklerde oluşan e, bugün hala işte lens flare olur, işte renk kırılmaları olur. Hani böyle bir şeye bakarsınız uzayda ve ya veya uzaya da gerek yok. Çıplak gözle hani gökyüzüne bakın.
Yıldızlara bakın mesela. Hani bazı yıldızlar böyle beyaz parlar ama yanında farklı renklerde gözünüze gelir.
Hı hı. Hı hı.
Böyle yeşil, kırmızı vesaire gelir genelde.
Hı hı.
O işte tamamen gözümüzdeki merceğin kırılmasının, merceğin kırmasından kaynaklı. Çünkü mercek renkleri kırar.
Kırar.
Ve bazı renkler seker, bazı renkler girer ve bu kaynak bu sebepten dolayı da net göremeyiz. Ayna kırmıyor. Ayna direkt yansıttığı için görüntüyü büyüte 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 getiriyor. Ve bu kırılmayı da önlediği için e, Isaac Newton'ın ilk önemli makalesi aslında bu optikler olmuş oluyor Royal Society'de.
Hı.
Ve Robert Hooke'la da ilk atışmasını bunun üstünden yapıyor. Daha sonra Robert Hooke Royal Society'nin başına geçecek e, ileriki yıllarda. Ve e, Robert Hooke ölene kadar, yani bin yedi yüz üç yılına kadar da Newton ve Robert Hooke arasındaki atışmalar farklı konularda devam edecek.
Aidat ödememişsin falan.
Aynen aynen. Hani bu tarz gerçekten o tarz atışmalar da var.
Değil mi?
Hani gerçekten hani aidat ödemedin e, gibi bir tartışma bile var aralarında.
Yani Newton bak burada yazıyor.
Gelelim bin altı yüz yetmiş iki yılına. bin altı yüz altmış beşten bin altı yüz yetmiş ikiye kadar yaklaşık olarak bunlar yaşanıyor.
Hı.
Newton'un Cambridge'deki hayatı, işte Royal Society'ye girmesi, Robert Hooke'la tanışması, işte onunla atışması vesaire. bin altı yüz yetmiş iki yılında Royal Society'ye kabul edilen Isaac Newton bundan sonra otuz yıl boyunca Cambridge'de çalışmaya başlayacak. Artık net bir şekilde Cambridge'in çalışanı haline geliyor ve bazı aralıklarla kendisini inzivaya çekiyor.
Vay arkadaş.
O asosyal, o e, Asperger'le Isaac Newton arada bir kapanıyor, yok oluyor.
Hı. Hı.
Kimse, yani haber alıyorlar tabii ama mektuplaşmalarla vesaireyle haber alıyorlar.
Her dönüşünde yeni bir şey de geliyordur herif.
Evet. Ama bu sefer on yıllık bir inzivaya çekiliyor. Herif Cambridge'de çalışırken on yıl inzivaya çekiliyor. Yani adam aynı zamanda maaşını da alıyor. <laughs> Tamam mı? Ama hani işini de yapıyor. Yani orada iş, çünkü üniversitedeki çalışmak arkadaşlar bugünkü gibi öyle üniversitede hoca olayım ders anlatayım değil. Isaac Newton ders anlatmıyor o dönemde.
Hı hı.
Bilim yapıyor. Ve hakikaten yaptığı bilimin bazı şeylerini de doğal olarak paylaşıyor Cambridge Üniversitesi'nde falan. Onun adına çevresinde onunla yakın olan üç beş isim var. Onlar gidiyor taşıyor. Ya bu işte kahve sohbetleri dediğimiz yerlerde anlatıyorlar ya işte amfilerde anlatıyorlar öğrencilere vesaire.
Hı hı.
Ama bu on yıllık kapanma sürecinde Isaac Newton aslında en karanlık günlerini yaşıyor diyebiliriz.
Hı.
Tamamen kendini simyaya veriyor.
Hayda.
Zaten çocukluğundan gelen bir ilgisi var simyaya. Bununla ilgili iki bin onda bulunan bazı e, bilgi ve bulgular ışığında şunu görüyoruz ki Isaac Newton'ın simyayı kullanarak ışığı aslında keşfettiğini öğreniyoruz. Yani adam aslında simyaya olan ilgisinden kaynaklı bazı simya çalışmaları yaparken ışık kırılmalarını da fark ediyor. Ve ışığa diğer herkes gibi bakmıyor. Yani ışık işte diğerleri hani dalga mıdır yoksa işte noktacık mıdır vesaire midir gibi bakmıyor.
Hı, noktacık mıdır falan.
Işığa bambaşka açıdan bakıyor ve onu da madde gibi görüyor. Ona da madde gibi davranıyor ve e, bu sayede ışığın kırılmasını keşfediyor aslında Isaac Newton. En azından şu anki bilgilerde böyle olduğunu düşünüyoruz. O son bulgular var iki bin onda dediğim gibi. Yani o simya ona farklı bir bakış açısı katıyor. Bu on yıllık simyacılık süresinde ise Cambridge'de yaptı. İşte böyle maddeleri karıştırıyor, değişik şeyler deniyor.
Ölümsüzlüğü vesaire bulmaya çalışıyor. Aslında amaçlarından biri bu. Ee, bazı daha bulmaya çalıştığı bir sürü şey var ama elimizde kayıt yok onunla ilgili. Bunun sebebini de videonun sonuna doğru açık anlatacağım. Ee, bu yaptığı simya bilgileri sırasında bazı maddeleri eritip yiyor. Tadına falan bakıyor. Çoğu kimyagerin vesairenin yaptığı gibi. Çoğu kimyager vesaire işte bir sürü şeyin tadına bakıyor. Hatta o tadına bakanların bir listesini şu kitapta daha önceden önermiştim bu kanalda. Ve buradan bakabilirsiniz. Bunun içinde vardır. Aynı şekilde hani hazır kitap gösteriyorum. Bakın Clifford D. Conner'ın Madenciler, Ebeler ve Basit Tamirciler diye Halkın Bilim Tarihi serisi kitabı vardır. Bu kitabı da tavsiye ederim. Bilim tarihi okumak istiyorsanız çok iyi bir eserdir. Tabii bendeki e, biraz eski baskı olması gerekiyor. Ama e, iki bin on üç baskısıymış. Siz de bulabilirsiniz. Bunun dışında dediğimiz gibi Isaac Newton on yıllık inzivada simya yapıyor vesaire ve sonra yanına önemli bir isim geliyor. Isaac Newton'un aslında tek dostu diyebileceğimiz bir isim. Bu on yıllık simyacılık süresini kıran adam Edmond Halley.
Hı.
Halley mi Halley mi artık nasıl okunuyor tam telaffuzumu mazur görün ama Halley takım yıldızına isim veren adam.
Halley. Halley. Aynen.
Kendisi bir aynı zamanda matematikçi, astrolog vesaire gibi bir sürü ünvanı olan bir adam. Bu adam bir gün Newton'un odasına giriyor ve Halley Newton'a şunu söylüyor. Diyor ki ya ben diyor geçen bu tartışmalardan birine gittim ve oradaki tartışmada gezegenlerin yörüngeleri ve yer çekimi ile ilgili bir tartışma vardı.
Hı.
Ve bununla ilgili bir teori ortaya atılmış.
Hı.
Bu teoride de işte şöyle şöyle söyleniyor falan falan diye anlatıyor Newton'a. Ve diyor ki sonuna da ekleyerek. Ve iddia ediyor ki Robert Hooke bunu kanıtlamış. Şimdi Newton Robert Hooke'un evrene dair bir şeyi kanıtladığını duyunca simyayı mimyayı bırakıyor abi. Diyor ki ben bu <laughs> adamı yakacağım. Ve, ve Halley şey diyor, Edmond Halley o sırada. Senin bu konuyla ilgili bir çalışmaların vardı eskiden hatırlıyorum. Hani bununla ilgili bu teoriyi kanıtlayacak bir şey var mı elinde diyor. Newton hemen çalışma odasına gidiyor. Kitaplığındaki bütün parşömenleri, kağıtları vesaire ne varsa yere döküyor. Hepsinin içinde arıyor, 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 arıyor ve bulamıyor. En sonunda diyor ki yok bulamadım. Edmond Halley tamam diyor, çıkıyor gidiyor. üç ay sonra Isaac Newton oturup bunu kanıtlayan teoriyi yazıyor. üç ay içinde bunu sıfırdan yazıyor. on bir sayfa halinde yazıyor. Halley'i şoka sokuyor. Yani Halley bak ya üç ayda bu yazılamaz diyor. Yani imkanı yok. Bu, çünkü bütün matematiksel kanıtlarıyla teorinin şeyleri var. Formülleri vesairesi her şey var ve on bir sayfa sadece. Diyor ki yani inanılmaz ya, bütün evreni anlatıyor adam on bir sayfada diyor. Ve Halley bunu alıp Royal Society'de anlatmaya başlıyor ki bu arada Royal Society'nin başında Robert Hooke var. Robert Hooke burada devreye girmeye çalışıyor. İşte diyor ki hayır o ben kanıtladım vesaire gibi mevzular giriyor işin içine.
Ha.
Ama Halley hemen Newton'a geri dönüyor. Diyor ki senin acilen bunu kitap yazman lazım.
Hemen kitaplaştırıp bunu basmamız lazım.
Hmm.
Ve dünyayı değiştiren kitabı Newton o gün yazmaya başlıyor.
Hmm.
Philosophia Naturalis Principia Mathematica. Yani
Doğa felsefesinin matematiksel ilkeleri gibi bir şey.
aynen öyle. Türkçe'ye böyle çevriliyor.
Aynen.
Şimdi bu kitabın önemi dediğimiz gibi hani evrenin işleyişi var.
Hı hı.
Dünyanın işleyişi var.
Hı hı.
E, ışıkların işleyişi <laughs> var.
Aynen.
Yani hakikaten var oğlu var.
Var.
Adam demiş ki yani işte kütleçekimi var. Gezegenler güneşin etrafında. Güneş işte başka bir büyük bir şeyin etrafında. Dünya kendi etrafında dönüyor. Dünya bizi böyle çekiyor. O öyle yapıyor, böyle yapıyor.
Hı hı.
Bütün detayları burada var. Bu kitabı gerçekten hani bulsam okuyacağım. Yani hani böyle bir yerde satılıyor olsa bilmiyorum satılıyor mu gerçi bakmadım detayına ama P D F'i var, onu biliyorum.
P D F abi indireceğim.
Elime böyle onun o eski versiyonu hani Celal Şengör böyle çıkarıp koyuyor ya abi onun böyle bir gitmiş ama otuz bin euro, tamam mı?
Ha. Çıkarıp koyuyor böyle. Al abi bakın işte bin sekiz yüz yetmiş baskısı. <laughs> Aynen.
Hani böyle vermiş ona.
İlk, ilk baskıyı bulmuş getirmiş böyle.
<laughs> Evet evet otuz hani o tarz çıkarısı şeyi geliyor yani öyle güzel bir eser. Çünkü e, hakikaten Einstein gelene kadar dünyanın en önemli bilim kitabı ve hala aslında en önemli bilim kitabı çünkü onun üstüne kurgulandı bütün her şey.
Evet. Tabii tabii temel ilkeler yani.
Temel ilkeler yani temel bilimin, bakın temel bilimin yani fizik, kimya, matematik vesaire işte biyoloji bile var işin içindeki temel bilimin temel kitabı.
Hı hı. Ya zaten bu kitabın aslına bakarsanız arkadaşlar hepiniz bir şekilde okuyorsunuz. Nereden mi okuyorsunuz? Lise fizik kitaplarınızın çok önemli bir kısmı bu kitaptan gelen bilgiler.
Evet.
Yani kısacası Newton fiziği dediğimiz olay aslına bakarsanız işte bu böyle uzun, evet o kitap bu işte.
O kitabın kendisi. Aynen öyle. Bunun dışında Newton ezeli rakibi Robert Hooke'a burada bir bayağı bir büyük bir çelme takmış oluyor bu kitabı yaptıktan sonra. Yalnız kitabın basılması Robert Hooke'un ölüm tarihine çok yakın. Yani tam basıldığı tarih bilinmiyor ama Robert Hooke'un öldüğü tarih bin yedi yüz üç.
Hmm. Hı.
Yani tahmin ediliyor ki işte böyle bin yedi yüzler geldiği zaman bu kitap basılmıştı. Ve Robert Hooke hakikaten artık kahrından mı öldü? <laughs> Hani ben başka sebepten mi onu bilmiyorum tabii ama Robert Hooke ölüyor ve Royal Society'nin başına Isaac Newton geçiyor. Ve başına geçtiği zamanda da otuz yıl önce yaptığı optik çalışmalarını bu sefer kitaplaştırmaya başlıyor. Çünkü Royal Society'nin başına geçince işin içine biraz bürokratik işler giriyor. Hani tamam onlar girmeye başlıyor adamın çalışması gereken.
Ha işte ben onu diyecektim. Aynen.
Onlarla ilgileniyor. Tabii yardımcıları vesaire bir sürü şeyleri var. Hani
Hani asosyal ya ne bileyim çay bahçesi bundan sonra dokuz on iki arası açıktır filan sadece.
onlara bildiğim kadarıyla hiç karışmıyor.
Aynen.
Zaten onları da başkaları yönetiyor aslında. Hani orada Newton sadece adından dolayı oraya konmuş gibi bir biraz puppet, hani biraz kukla gibi bir şeyi var.
Ha. Aynen aynen. Ya abi şimdi Newton var ünlü o, o götürsün yani.
Aynen o götürsün. O arada optics dediğimiz ya da uzun adını okumam gerekiyor.
Aynen.
A Treatise of the...
A Treatise of Reflections, Refractions, Inflections and Colors of Light.
Evet <laughs> yani hani ya da böyle kısacası optics diyorlar <laughs> o yüzden bu kitaba. Bu kitabı yazıyor. Bu kitapta bugünkü kullandığımız ve hala kullanmaya devam ettiğimiz ve yalanlanamayan, hani yanlışlanamayan, daha doğrusu bilimde biliyorsunuz yanlışlamak önemlidir. Yanlışlanamayan optik bilgileri içeren kitap. Optiğin temeli.
Işığın kırılması, aynaların çalışma prensibi, mercekler vesaire her şey bunun içinde var.
Hı hı.
Bunu da evet dediğimiz gibi lisede okuyorsunuz optiklerde.
Aynen.
Aslında bunu okuyorsunuz. Basitleştirilmiş versiyonunu. Tabii Royal Society'nin başına geçince biraz da boş vakti de olmaya başlıyor. Hani bilim yapması gerekmiyor. Bürokratik işler var.
Çünkü zaten Robert Hooke ölmüş. Ne uğraşacağım bilimle bu saatten sonra?
Tabii aynen hani bilim yapmıyor artık.
Geberdi.
Gerçekten Robert Hooke öldükten sonra bilim yapmayı bırakıyor. Gerçekten bırakıyor ve başka bir noktaya e, giriş yapıyor.
Her şey onun için.
Bu noktadan sonra Isaac Newton'un sardığı iki şey var. Bir, simya tekrardan eski aşkına geri dönüyor.
Hı hı.
İki, dinler.
Heh.
Din bilimi.
Ya aslında var ya bir şey söyleyeceğim. Şu çok şaşırtıcı değil. Çünkü bilim dediğiniz veya üniversite dediğiniz vakit o tarihlerde arkadaşlar yani içerisi atıyorum Cambridge Üniversitesi'nde bin kişi varsa bunlardan sadece yirmi kadarı, hadi bilemedin otuz kadarı Isaac Newton gibi işte böyle gerçekten ilmi şeylerin peşinde koşan adamlar. Geri kalanların çok büyük bir kısmı işte İncil ne demiş, işte din neydi, şu neydi, bu neydi tarzında tamamıyla din diyanetle alakalı araştırmalarda bulunan rahipler, papazlar, şunlar bunlar.
Evet.
Kısacası ağırlıklı olarak din eğitimi var hala.
Ki bu arada hatırlarsınız önceki videolarda astronomiyle veya bilimle ilgilenen insanların bilim, e, dinle bağlantısını biliyorsunuz. Eski papazlar, eski din adamları vesairelerdi.
Tabii. Evet, hep onlar da.
Şimdi Isaac Newton'un buradaki mevzusu biraz daha farklı ama. Isaac Newton'un iki ya da üç amacı var bilinen. Bir tanesi simya üzerinden hani insan ömrünü uzatabilmek veya ölümsüzlük vesaire gibi şeyler olduğu düşünülüyor.
Uzatmak.
Din bilimi açısından ki ana amaçlarından bir tanesi evrenin ve dünyanın sonunu bulmak.
Ha.
Yani hangi gün dünya ve evren yok olacak? Bayağı diyor, din kitapları kıyamet var diyorsa o bir gün gelecek ve o gün ne zaman?
Aynen.
Bunu keşfetmeye çalışıyor.
İşte hep, hep o Book of Revelations. Daha sonra Alabarda da inceleyeceğiz.
Ve ve İncil'de biraz da bizim ne Çelakıl vardı ya, Kur'an'ın şifreleri diye.
Evet. Ha. Ömer miydi? Yok, o futbolcuydu.
Unuttum. O Kur'an'ın şifreleri diyen adam gibi Isaac Newton da diyor ki İncil'in şifreleri var.
Hı hı.
İncil bir matematiksel düzene göre yazılmış bir kitaptır. Matematiksel formülleri vardır. Hatta ve hatta o işte ne sallayacağım şimdi ama yirmi bire üç yüz falan yapıyorlar ya, yirmi bire yirmi falan hani böyle şeyleri var ya.
Ha. Hı.
Hani onlardan böyle matematiksel formüller çıkartarak bazı şeyler çıkarmaya çalışıyor.
Hayda.
Yani Isaac Newton bayağı yani ömrünün yaşlandıkça böyle bir kafa <laughs> gidiyor o tarafa.
Yaşlanmış. Abi ilham perisi gitmiş yani hani bir de bir de tabii şöyle de bir şey var. Adam daha ne bulsun artık o tarihten sonra. Yani onu çünkü yani Isaac Newton'un bu hareketinden sonra bulunabilecek en önemli ikinci şey elektrik oluyor.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Yani ve ona da evet işte yani hani dolayısıyla yani artık daha ne bulsun.
Ki ona da ondan sonra Faraday gelecek zaten.
O yüzden sarmış. Biraz da para kazanayım demiş. İşte İncil'in şifreleri falan. Bak.
Video çekmiş. üç milyon tıklanmış.
Aynen biliyorum. Aynen üç milyon tıklanmış falan. Saçma sapan.
<laughs>
Beyaz T V'ye şuraya buraya çıkmış.
Hakikaten İncil'in şifrelerini incelemeye başlıyor. Yani adam oturuyor bunları kırıyor. Ama bunları yaparken hani boş boş yapmıyor bu arada. Hani sadece İncil'i incelemek, yani şöyle yapıyor.
Ne kadar doldurabilirsin tabii bunu?
Antik Mısır'a bakıyor, Antik Yunan'a bakıyor. Ee, İncil'den önceki kitapları da inceliyor. İşte Tevrat'ı vesairesi veya Antik Mısır'daki bazı kay- o güne kadar gelmiş olan bazı kayıtları.
Hı.
Ee, Avrupa'nın farklı yerlerindeki kiliselerden eski İncil yazılarını topluyor.
Ne?
Farklı İncil'leri topluyor. Bunları araştırıyor. Bugün bildiğimiz üzere günde en az altı saat din bilimi üstüne çalışma yapıyordu.
Hı.
Ki şöyle söyleyeyim. Din üzerine yazdığı yazılar temel bilim üzerine yazdığı yazılardan daha fazla. Yani Isaac Newton yaşlanıp din bilimine sarana kadar yazdığı o temel bilim, optik, işte principia kitabı vesaire olsun, din bilimine harcadığı şeyden daha az.
Daha az. Vay be.
Böyle de bir şey var. İşte dediğimiz gibi bu arada simya yapıyor, din bilimiyle uğraşıyor vesaire. Ee, ölümünün sonlarına yaklaşırken, yani ömrünün sonlarına yaklaşırken e, Isaac Newton'ın bütün yazılarını yaktığı biliniyor. Artık ne buldu simyada ve din bilimiyle ilgili ne buldu kimse bilmiyor.
Ha.
Çünkü bilinen tek bir şey var. Gerçekten e, hani bu biraz abartı olabilir elbette gelen kayıtlardan ama oda dolusu kağıdı yaktığı biliniyor. Bak, oda dolusu kağıt inanılmaz bir şey.
Belki saçma buldum bir süreden sonra.
Veya tehlikeli buldu. Hepsi olabilir.
Hı.
Bilmiyoruz çünkü yaktı. Yaktığını da iki ya da üç tane kaynak var. Onlardan biliyoruz bu arada. Hani yaktığını nereden biliyorsunuz diye soran olursa kaynakları Google Scholar'ı buyurun araştırın, siz de görün. Öyle her dakika kaynak istiyorsunuz. Buyurun kaynak google scholar nokta com.
Herkes Aras mı oğlum link link atsın size.
Öyle link link yok. Yok, linkler var işte, bak kitaplar var, buyurun okuyun. Ondan sonra videolar var. Bakın Bilim İş Başında var. Halkın Bilim Tarihi var. Galileo'nun Buyruğu kitabı var.
Ha, açın bakın işte.
Bir sürü kitap var. Yani link veremeyeceğim kitaba, kusura bakmayın. Ama dediğim gibi bu kitaplardan derlediğimiz bilgiler, o eskiden kalan bilgilerden bildiğimiz kadarıyla çoğunlukla dinle ilgili yazılarını yakıyor. Çünkü dinle ilgili hiçbir bulgusu bugüne gelmemiş.
Hmm.
Yani çok çok az. Böyle birkaç sayfa.
İşte yani büyük ihtimal.
O da din bilimini araştırdığını öğreneceğimiz kadar.
Hı hı.
Ama simya ile ilgili bir bulguları daha fazla var. Buradan şunu anlıyoruz. Dinle ilgili bulduklarını ya bunlar beni aforoz eder, asar, keser vesaire korkusundan adam katıla özel yapmış.
O zamanlarda da tabii kimse de yok o para.
Evet işte o zaman da dinden korkuyormuş demek ki.
Sıfır ama. Evet işte.
Evet arkadaşlar, bu Aspergerli büyük bilim adamı Isaac Newton'un hayatı böyle. Ee, daha önceki bilim insanları bildiğiniz üzere yok işte Vatikan tarafından zindana atıldı, yok işte idam edildi vesaire gibi şeyler artık yok. bin altı yüzlere bin yedi yüzlere gelindiğinde bilim o kadar genel ve o kadar büyük bir şey ki kahvelerde tartışılır halde maalesef bugün öyle değil artık. Ee, ama Biz elimizden geldiğince anlatmaya çalışıyoruz ki bizim kanalda bile dinler tarihi videoları bilim tarihi videolarından daha çok izleniyor. Doğal olarak Isaac Newton'un din bilimine sarkması da bence normaldi. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda umarım Kepler'i anlatacağım. Başka isim de olabilir. O yüzden söylüyorum ama bilim adamlarının videoları devam edecek. Like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.